Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla Alaplı'da devam ediyor. Evet, Erginler'deyiz. Yanımızda da yönetim kurulu üyelerimizden Sayın Cengiz Ergin var. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz Cengiz Bey. Ve hemen Erginleri tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Tabii efendim. Erginler e, bir e, mağazacılık sektörüyle meşguldür. E, Zonguldak'ın Alaplı ilçesinde e, üç tane mağaza portföyüyle Vestel, e, İstikbal, Bellona ve kendi üretimimiz olan Smakol markalı ürünleri satan bir yapıya sahiptir.
Evet, oldukça geniş anlamda hizmet vermektesiniz ve çok katlı mağazacılığa yönelik hizmetiniz de devam etmekte. Şimdi e, kurumsal olarak Erginleri tanımış olduk. Biraz da fiziki olarak tanıyalım istiyoruz. Kaç metrekarelik alanlarda hizmet vermeye devam etmektesiniz?
Bir tane mağazamız e, bin beş yüz metrekare üstünde, bir mağazamız yedi yüz elli metrekare, bir mağazamız altı yüz metrekare, bir mağazamız üç yüz elli metrekare olmak kaydıyla dört tane yapıya sahibiz.
Evet. Bu dört yapı içerisinde toplamda kaç kişilik bir ekiple hizmet vermektesiniz?
Şu anda yirmi iki tane personelimiz var.
Evet.
Normalde e, şekilde olarak e, mağazalarımızı yönetiminde hizmet veren yirmi iki tane personelimiz var.
Evet. Tabii bununla birlikte çalışma saatleriniz de bölge için oldukça uzun saatler diye düşünüyoruz. Hangi saatler arasında hizmet vermektesiniz?
Mağazacılıklarımız e, anlayışıyla sabah dokuz ile akşam on arası, yani e, arasında mağazalarımızda açık ve portföyümüz geniş şekilde halkımıza hizmet veriyoruz.
Evet. Şimdi mağazalarımız içerisindeki ürünlerimizden bahsedelim istiyorum. Çünkü ülkemizdeki birçok ünlü marka ile birlikte çalışmaktasınız. Bunların bayiliklerini üstlenmiş durumdasınız ve bunların e, satış, servis hizmetlerini de vermektesiniz. Öncelikle bunlardan bahsedelim. Sonrasında tabii ki kendi markanız, yani Erginlerin bünyesinde bulunan, üretimi olan kendi markanızdan bahsedelim istiyorum.
Tabii ki.
Buyurun.
Yani, e, şu anda bizim e, beyaz eşya ve mobilya, beyaz eşya ve elektronik bölümünde Vestel markasıyla yola devam ediyoruz. E, mobilya e, konusunda da e, ülkemizin e, büyük markalarından İstikbal, e, İstikbal markamız var. Bunu yine bin beş yüz metrekarede hizmet sunuyoruz. Yine e, Boydak Holding'in e, bünyesinde olan Bellona markasıyla da yedi yüz elli metrekarelik bir alanda Hizmetimize devam ediyoruz. Artı e, ilçe, e, ilçemize yakın olan e, yine Akçakoca, Düzce iline bağlı Akçakoca ilçesinde de bir şubemiz var. Orada yine e, İstikbal Bayiliğine biz devam ediyoruz. Oradaki mağazamız üç yüz elli metrekare. Artı e, Smakol dediğimiz kendi markamıza ait de e, showroom olarak da bunu da iki yüz elli metrekarede sunmaktayız.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olunuz.
Size sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Zonguldak Alaplı'dan seslendik sizlere Erginler'den. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.